Buradan sağa gidiyoruz. En yukarıda, en sağda. Buradan aşağıya şu logo olan buraya OK yapıyoruz. Buradan bir tane aşağıya, bir tane buraya OK yapıyoruz. Ve buraya aşağı inerek bir kere OK yapıyoruz. Ve sol tarafa OK yapıyoruz. Geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz. İlk sayfaya geliyoruz. Buradan bir tane sol aşağı inerek D'yi seçiyoruz. Ve bunu seçmeniz lazım. Üzerine OK yapıyoruz. Yeniden OK. OK yapıyoruz. OK. Bekliyoruz. Yeniden OK. OK. OK yapıyoruz. Burada bir tık yukarı. Şimdi burası önemli. S'ye basıyoruz burada. S, I, T, T, F. Bu adresi giriyoruz ve OK yapıyoruz. Aşağı inerek. Buradayken gördüğünüz gibi burada instruction yazıyor. Üzerine OK yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Aşağıya Amazon üzerine OK yapıyoruz. Buradan sağa gitmemiz lazım. Hafif aşağıya üzerine OK yapıyoruz. Sağa gidiyoruz. En aşağı sağda installe, hop. Sağa basıyoruz. OK yapıyoruz. Açıyoruz. Ve karşınıza bu ekran çıkıyor arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şu gördüğünüz kod sol tarafta kırmızı düğmenin üzerinde.